Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün aespa'nın Drama M V Teaser'ını izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla aespa hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Oh. Allah. Wow, karnaya bak. Çok iyi gözüküyorlar lan. Oğlum. Wow. Bu arada en iyi visual bence aespa'da sanırım ya kadın gruplarında. Genel olarak hepsine vuracak olursak. Çünkü, çünkü bütün grup visual direkt. Şuna bakar mısın? Wow. Evet. İyi gözüküyorlar. Wow.
With my girls in the back. 나로 시작되는 드라마.
Drama. S M'in şarkısı olmuş lan bu bayağı. Ama biraz da N C T havası da aldım ha. Bu arada aespa Spicy de bununla beraber çok farklı şeyler deniyor. Var mısın şuna? Sen mısın sen? Wow. One three. Wow. Allah Allah.
I bring all the drama, I bring drama, girls in the back.
Mama. Hey. Wow. Bu kes. Oha.
시작되는 드라마.
Ah. Senin böyle iki tane renk kullandığı, saçında renk kullandığı şey de var, hali de vardı, o çok iyiydi. Neyse, videonun son diyelim. Daha fazla aespa hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize bakın.